Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig 11. hafta kadro önerisi yayınımızda birlikteyiz. Videoda ne var? İlk 11'i ve yedekleri oyuncuları önereceğiz. Bunun dışında geçtiğimiz hafta aldığımız, yazdığımız oyuncuların puanlarını buradan açıklayacağız. Ama öncesinde size küçük hatırlatmalar yapmak istiyorum. Nedir bu hatırlatmalar? Sosyal lig uygulamasına girdiğinizde biliyorsunuz içinde bütçenizi arttırmak için, kadro kurarken bütçenizi arttırmak için bazı ufak detaylar var. Mesela 10'da 10 soruları var. 10'da 10 soruları her gün çıkıyor ve bunların hepsinin tamamını doğru cevaplarsınız. 2 milyon euro gibi bütçenizde bir katkı yapıyorsunuz. Mutlaka bunu atlamayalım. Bunun dışında her uygulamaya girdiğinizde zaten bir 500 bin euro veriyor. Bir de video izlediğinizde bir 500 bin doğrudan 1 milyon euro da bu şekilde alıyorsunuz. Bir de videolar var. İzle ve kazan videosu. Toplam haftalık, o hafta için söylüyorum bunu, 30 video izleyebiliyorsunuz. Her video 500 bin euro değerinde. Buradan 15 milyon euro gibi bir bütçe kazanabiliyorsunuz ve Kupa Maratonu'nda takımını seç, kurtarışları yapıp oradan da bütçenizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında haftanın anketini mutlaka unutmayın. Haftanın anketlerini de cevaplarsanız oradan da 1 milyon euro bütçe kazanıyorsunuz. O haftada bir kere geliyor sadece. Bunun da bilgisini verelim. Bunlar önemli şeyler. Yani yakıt almıyorsanız, bir tanımlama yapmıyorsanız mutlaka kadro yaparken haftada en az 25 milyon gibi bir bütçe ekstradan kazanabilirsiniz. Bu da tabii sizin alacağınız puanları çok daha fazla yukarılara doğru atar diye düşünüyorum. Bu hafta şöyle bir şey yapacağız. Trabzonspor Fenerbahçe maçının skorunu doğru tahmin edenlere hepsi buradan 100 liralık hediye çeki vereceğiz. Bunun dışında S Sport Plus'ta da bir aylık bedava üyelik vereceğiz. Ben bu videonun orada altına yazacağım. Arkadaşlar sizlerden ricam maçın skorunu doğru tahmin edenler daha sonra benimle irtibata geçerler. Ben kendim önceki videoda 2-2 diye söylemiştim. Ama sizlerin de altında tahminlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videonun altında tahminlerinizi bekliyorum. Evet, hatırlatmaları yaptıktan sonra artık yavaş yavaş istiyorsanız yayınımıza başlayalım. İlk iş olarak biraz önce söylediğim gibi geçen haftaki kadro puanı bu hafta kötü bir aslında hafta geçirdik. Benim diğer kadroda 90-92 puan almıştım galiba. Burada yazdığımız oyuncudan çok fazla verim alamadık. Zaten şimdi tek tek değineceğiz. Kalede Fenerbahçe'den Livakovic'i bildik. 10 puan aldı bu hafta. Livakovic gol yemedi biliyorsunuz. Savunmada Sivasspor'dan Uğur Çiftçi 4 puan aldı. Fenerbahçe'den Alexander Djiku 8 puan aldı. Gol yemedi Fenerbahçe. Gaziantep Futbol Kulübü'nün Emre Taşdemir aldık ama o da oynamadı. Oradan puan alamadık. Ve Burada puanda bir hata da olabilir. Onu da söyleyeyim. Orta sahada Başakşehir'den Deniz Türüç 4 puan. Hatayspor'dan Rigoberto Rivas 3 puan. Fenerbahçe'den Dušan Tadić 3 puan. Kasımpaşa'dan Haris Hajradinović 2 puan aldı. Ve forvet hattına geçelim. Forvet hattında Kasımpaşa'dan Nuno da Costa 3. Gaziantep'ten Kenan Kodreki, Okereke gelmiştik. Okereke'nin sonra sakat olduğu uyardı arkadaşlar, sağ olsunlar. Onun yerine Kenan Kodre'yi aldık ama o da bir şey alamadı. 3 puan aldı. Ve Fenerbahçe'den kaptan Edin Dzeko 10 puan aldı. Zaten bu hafta 10 puan bulduğumuz 3 tane oyuncu var. Bir Livakovic, bir Edin Dzeko, bir de Ray Manay. Gelelim yedeklere. Gaziantep'ten Diodis. Kaleci Diodis 4 puan aldı. Gaziantep biliyorsunuz Konya'dan gol yedi. Savunmada Kasımpaşa'dan Neto'yu aldık. Neto da 4 puan aldı. Orta sahada Sivasspor'dan Turgun Boye çok güveniyorduk ona. O da hiç puan alamadı neredeyse. 2 puan aldı maalesef. Ve ileride Rey Manay 10 puan aldı. O bizi biraz daha bu hafta yukarılara taşıdı diyelim. Bu haftaki puanlarımızdan kaleciden 10, savunmadan 16, orta sahadan 12, forvetten 33 puan aldık. Güncelleme 10 ve 2 puanı teknik direktörden aldık. 83 puan yapıyor burası. Orada 79 puan yazdık ama orada yanlışlık var. Toplamda 83 puanla bu haftayı bitirdik arkadaşlar. Ve geçelim bu haftaki kadromuza. İlk başta kaleci ve savunma ile başlıyoruz her zamanki gibi. Teknik direktörümüzü söyleyeyim. Teknik direktörümüz Thomas Reis. Reis Samsunspor'un teknik direktörü. Samsunspor'un bu hafta galip geleceğini düşünüyoruz. Kendi sahasında Antalyaspor'la oynayacak Samsunspor. Bunun dışında kaleciyle başlayalım. Kaleci önerimiz Kayserispor'dan Bilal Beyazıt. Kayserispor bu hafta kendi sahasında ligin en zayıf takımı Adana Demirspor'la oynayacak. Ben Kayserispor'un gol yemeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir 2-0 gibi bir galibiyet bekliyorum. Önceki videoda söylediğim gibi. O yüzden kaleye Kayserispor'dan Bilal'i aldık. Savunmada Gökhan Sazdağ'ı aldık. Gökhan da hücumu seven bir bek. Etkili oynuyor. O yüzden Gökhan'a da savunmada şans verdik. Hem gol yemeyeceğini düşünüyorum hem de belki hücuma katkı sağlayacaktır Gökhan Sazdağ. İkinci savunmacımız Arthur Masuaku Beşiktaş'tan. Beşiktaş bu hafta kendi sahasında Kasımpaşa'da oynayacak. Beşiktaş'ın da gol yemeyeceğini düşünüyorum. Bu skor önerim 2-0 gibi bir şey düşünüyorum maçı kazanacağını Beşiktaş'ın. Masuaku da zaten hücumu seviyor biliyorsunuz. Çok iyi bindirmeler yapıyor çizgiye kadar. Belki de bir asist yaparsa bu hafta ballı kaymak olur Masuaku için. Onun için Masuaku'ya da şans verdik. Üçüncü oyuncumuz Opoku. Bu hafta penaltı attı ama sırf bunun içinde yazmadı tabii Opoku'yu. Duran toplarda da etkili bir oyuncu. Konyaspor'a gidecek deplasmanda Konyaspor'da oynayacak Başakşehir. Ben Başakşehir'in 1-0 gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum bu maçı. O yüzden Opoku'ya da bu hafta kadromuzda yer verdik.
Geldik orta sahaya. Dörtlü bir orta saha var. Sağdan başlayalım. Rafa Silva Beşiktaş'ta Kasımpaşa maçında Rafa Silva'nın skor etki yapacağını düşünüyorum. Bu hafta Galatasaray maçında da aslında iyiydi. Ama skora katkı yapamadı. Kasımpaşa daha uygun rakip, kendi sahası seyircisi önünde Rafa Silva'nın bu hafta katkı yapacağını düşünüyorum. İkinci oyuncumuz Ahmet Kutucu. Çok formlu Ahmet. Haftalardır bunu söylüyoruz. Yani kariyerinin en formlu dönemini yaşıyor. Gerçekten her zaman Eyüpspor'un her maçında mutlaka gol, asist, bir katkı veriyor. Çok iyi oyun sağladı takıma. Çok iyi takımı sırtlıyor şu an Mehmet Yan'la beraber. Eyüpspor'da bu hafta kendi sahasında Hatayspor'la oynayacak. Ben Eyüpspor'un rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. O yüzden Ahmet Kutucu'ya şans verdik. Üçüncü orta sahamız Kozlowski. Gaziantep'te geçtiğimiz hafta Konya maçında Kozlowski'ye güveniyorduk. O da 2 asist yaptı. Güvenimizi boşa çıkartmadı. Bu hafta da Gaziantep kendi sahasında Göztepe'yle oynayacak. Ligin haftanın ilk maçında Cuma günü. Ben Kozlowski'ye de bu hafta şans verdim yine orta sahada. Ondan sonra golü de bekliyorum. Dördüncü orta sahamız Holse Samsunspor'dan. Samsunspor kendi sahasında bu hafta Antalyaspor'la oynayacak. Gollü bir maç bekliyorum. Böyle 4-2 bir skor tahminim var. Yani geçen hafta 2 gol attı ama yani Holse zaten sürekli önceki hafta Fenerbahçe'de gol attı. Buraları çok kaşıyor. O yüzden mutlaka yazılması gerekiyor. Gizli kaptan. Hani ben şimdi biraz sonra kaptanı söyleyeceğim zaten. Biraz burada favoriye kaçtık ama isteyen Holse'yi kaptan yapıp farkındalık oluşturup aradan sıyrılabilir. Holse bu hafta mutlaka kadrolarda olması gereken bir isim. Geldik forvet hattına. Kaptanla başlayalım. Ciro Immobile bu haftaki kaptan önerimiz. Beşiktaş kendi sahasında Kasımpaşa maçında oynayacak dediğim gibi. Immobile penaltılar da atıyor. Mutlaka yazılmalı arkadaşlar. Bu hafta Immobile herkes yazacaktır diye düşünüyorum. İkinci forvetimiz Marius Muadimanji. Samsunspor'un Antalyaspor karşısındaki en büyük kozlarından biri gene. Mutlaka Marius da yazılabilir. Bu sene geçen sene göre bir tık daha geriden geliyormuş gibi görünüyor ama maç içerisinde çok etkili. Bunun da bilgisini vereyim. Üçüncü orta sahamız, üçüncü forvetimiz Kayserispor'dan Nazon. Kayseri kendi sahasında Adana Demir maçında Nazon'dan faydalanacaktır. Nazon lütfen gol atmıyor. Onun öncesinde peş peşe 2 hafta gol atmıştı. Ben bu hafta ondan mutlaka gol bekliyorum. Rakip de uygun. Nazon kendine gelecektir diye düşünüyorum. Ve geldik yedeklere. Yedek kalecimiz Muhammed Şengezer. Başakşehir'den. Deplasmanda Konya'dan gol yemeyeceklerini düşünüyorum Muhammed'in. Muhammed de formda bir dönemden geçiyor. Eyüp'ten gol yemesine rağmen Muhammed yazılabilir. Savunmada Eyüpspor'dan Claro, Lucas Claro Eyüpspor'un kendi sahasında Hatayspor maçında gol yemezse zaten clean sheet'ten puan alacağız ki Claro da hücuma katkı sağlayabilir arkadaşlar. Mutlaka onu da değerlendirelim. Geldik orta sahaya. Miguel Felipe Cardoso Kayserispor'da İyi bir orta saha oyuncusu. Önceki hafta 2 asist falan yapmıştı. Maç içerisinde çok etkili, takımın orta sahadaki beyinlerinden biri. Adana Demir maçında da etkili olacaktır. Gol de atacaktır diye düşünüyorum. Ve forvetimiz Rey Manaj, Sivasspor'un forveti. Bu hafta Çaykur Rize maçında 3-2 gibi bir galibiyet bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum Sivasspor açısından. Manaj da form tutmaya başladı. Gerçekten böyle vura vura gidiyor. Mutlaka o da gole katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Manaj mutlaka yazılmalı ki bizim bir bakıma yedek forvet olarak Immobile'nin yerine kaptan adaylarımızdan biri o da. Evet, 11. hafta özelinde kadro önerimi bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar edeyim. Trabzonspor Fenerbahçe maçı var bu hafta bildiğiniz gibi. Bu maçın skorunu doğru tahmin edene hepsi buradan 100 liralık hediye çeki vereceğiz. Birkaç tane hediye çekimiz var. Onları dağıtalım diyoruz. Boşuna kullanmak isteyenler kullansın diyoruz. Aynı zamanda S-Sport Plus da üyeliğimiz var. Onlardan da isteyen olursa onlardan da verebiliriz. Yeter ki bu videonun altına sizler o maçla ilgili skor tahminlerinizi yapın. Bilenler daha sonra zaten irtibata geçeceğiz. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Oraya tahmin yapan mail adresini de yazsın. Oradan kendisiyle iletişime geçeriz. Evet. Yayınımız bu şekildeydi. Bu kadar. Çok teşekkür ediyoruz ilginiz için. Salı gecesi çektim bu yayını ama çarşamba sabahtan atacağım kanala. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.